Arkadaşlar merhaba, Akademi Kafa Dengi'ne hoş geldiniz. Ben YouTuber hocanız Ersan Hoca. Bugün küme problemlerini işleyeceğiz. Küme problemleri diyor ki küme problemlerini çözmek için aşağıdaki gibi bir şema kullanabiliriz. Şimdi bir defa bu küme problemlerinde bu Venn şemaları kesinlikle önemli olacak güzel kardeşim. Mümkün olduğunca şemalar üzerinden hareket edeceğiz. Bölgeleri ismen neye karşılık geldiklerini tespit etmemiz gerekecek. İşte bu maddeler bunun için geliyor şimdi. Diyor ki bir sınıftaki tüm öğrencilerin kümesi S. Matematik dersinden geçenlerin kümesi M. Fizik dersinden geçenlerin kümesi F. Bak S'yi yazmış buraya, sınıfın tamamı. M kümesi matematikten, F kümesi de fizikten geçenlermiş. Diyor ki A, B, C, D harfleri ise bulundukları kümelerin eleman sayıları olsun denmiş. Evet, sınıf mevcudu. Sınıf mevcudu bu S kümesinin içerisinde gördüğümüz A, B, C, D'nin toplamı olacaktır diyor. Doğru. Sadece matematikten geçenler. Arkadaşlar bak, sadece matematikten geçenler bunlar. O da A ile gösterilmiş. Sadece fizikten geçenler, bak o da burası. Bu da C ile gösterilmiş. Dolayısıyla şimdilik göreceklerimiz bunlar. Ama devam ediyoruz. Matematik ve fizikten geçenlerin sayısı B'dir demiş. Güzel kardeşim, o da burası. Kesişim kümesi. Her ikisinden de geçenler. Şimdi burasını bir temizleyelim. Biraz daha zor cümlelerle karşı karşıya kalmaya başlayacağız. Diyor ki en çok bir dersten geçenlerin sayısı. Şimdi burasını bir düşünelim. En çok bir dersten geçmek ne demek? En çok bir. Bir dersten geçmiş olabilir ya da hiç geçememiş olabilir. Bir dersten geçenler kimler? A ve C. Bir ders. Yani matematikten geçmiş sadece. C'de sadece fizikten geçmiş. Bir de geçemeyenler var. Onlar da kimler? D. Dolayısıyla en çok bir ya hiç geçememiştir ya da bir dersten geçmiştir. Yani A'nın, C'nin, D'nin toplamı olacaktır. Şimdi bir sonraki ifadede de en az bir dersten geçenler diye sormuş. En az bir dersi bir düşünelim. Bir dersten geçmiş olabilir ya da iki dersten geçmiş olabilir. Çünkü en az bir. Dolayısıyla bir dersten geçenler, demin söylemiştim, A ile C. İki dersten geçenler B. Hocam ben bu en az bir en çok biri anlayamadım ya dersen sana şöyle bir örnek vereyim. Bak arkadaş, diyelim ki cebimde en az beş lira var dersem buradan ne anlarsınız? En az beş lira var diyor. Demek ki beş ve daha fazlasını anlarsın. Cebimde en çok elli lira var dersem ne anlarsın? Ha, bu hocanın elli liradan daha fazla parası yok. elli ya da daha aşağısı olmak zorunda. Buna göre yorumlamanız lazım bu en çok bir en az bir hikayesini. Diyor ki her iki dersten de kalanların sayısı. Ben yine şu pembelerimi bir sileyim. Diyor ki her iki dersten kalanlar kim onlar? Geçenler kümesinin dışındaki olan D. Çünkü D matematikten de kalmış, fenden, fizikten de kalmış kardeşim. Dolayısıyla D bize her iki dersten de kalanların sayısını veriyor. Matematikten kalanlar. Şimdi bak bu yuvarlak ne demekti? Matematikten geçenler kümesiydi. Kim bunlar? A ile B. A artı B kadar insan matematikten geçmiş. Matematikten kalanlar o zaman bu kümenin dışındakiler olacak. Peki onlar kim? C ile D. İşte onun için C artı D demiş. Fizikten kalanların sayısı. Hemen temizliyoruz. Fizikten kalanlara bakacağım şimdi. Önce fizikten geçenlere bir bakalım. Bu yuvarlağın içerisindeki fizikten Geçenler B ile C. E kalanlar o zaman bu kümenin dışında, yani A ile D'nin toplamı olacaktır. Diyor ki örneğimiz İngilizce ve Almanca dillerinden en az birini bilenlerin. Bak bu problemler hikayesinde bu kelime grubu aşırı derecede önemli. En az birini bilmeyen. Ne demek bu? Demek ki hiç bilmeyen yok. Mutlaka birisi ya İngilizce biliyor, ya Almanca biliyor ya da hem İngilizce hem Almanca biliyor. Oluşturduğu otuz kişilik bir topluluk var. Almanca bilmeyen sekiz kişi, İngilizce bilmeyen on iki kişi olduğuna göre her iki dilde bilen kaç kişi var? Şimdi arkadaşlar ben en garanti yolla başlıyorum. Şimdi İngilizce olsun, burası da Almanca olsun. Bu A olsun, bu B olsun, bu da C olsun. Tekrar söylüyorum, dışarıda eleman yok. Çünkü sorunun başlangıcında ne dedi? En az birini bilenlerden oluşan bir topluluk dedi. Diyor ki otuz kişilik bir topluluk. Hem A'nın hem B'nin hem de C'nin toplamı bu durumda otuz. Almanca bilmeyen. Almanca bilmeyenler Almanca kümesinin dışında kalanlar. Kim Almanca kümesinin dışında? A. A'ya sekiz demiş. İngilizce bilmeyenler İngilizce kümesinin dışında kalan kim? C. C de on ikiymiş. Arkadaş A yerine sekiz, C yerine on iki yazarsam sekiz artı on ikiden karşılığı yirmi olur. otuz olabilmesi için B'nin on olması gerekir. Bu durumda B'nin karşılığı on sa her iki dili bilen dediği kısım zaten bu kesişim kümesi. Yani B. E biz de B'yi on bulduğumuza göre sorumuzun cevabını ulaşmış olduk. Örneğimiz diyor ki kırk altı kişilik bir sınıfta basketbol oynayanların sayısı voleybol oynayanların sayısının üç katıdır. Her iki oyunda oynayan beş kişi, iki oyunda oynamayan yedi kişi olduğuna göre sınıfta sadece bir oyun oynayanlar. Şimdi bu sefer deminki soruda olduğu gibi A, B, C demeyeceğim. Çünkü bazı yerler net verilmiş. Buralara A, B, C demenin pek bir anlamı kalmayacak. Basketbol yazıyorum. Buraya da voleybol yazdım. Bu iki oyunda oynamayan yedi kişi var. Demek ki dışarısı yedi kişi. Bu iki oyunda oynayan beş kişi var. Dolayısıyla burası beş kişi. Şimdi diyor ki basketbol oynayanlar voleybol oynayanların üç katıymış. Ben şu sadece voleybol oynayanlara x dersem voleybol oynayanların sayısı x artı beş olacaktır. Bu durumda basketbol oynayanlar bunun üç katı olduğundan dolayı x artı beşin üç katı yani üç x artı on beş gelecektir. Ama dikkat et, basketbol yuvarlağının içerisi üç x artı on beş olacak. Şu an basketbol yuvarlağının içerisinde zaten bir beş var. O üç x artı on beşten beşi çıkarttığımda buradan karşılığı ne kadar gelecek? üç x artı on. Şimdi artık son kısma geldik. üç x artı onu, beşi, x'i ve yediyi topladığımda sınıf mevcudu olan kırk altı kişiye eşit olması gerekiyor. Topluyorum. üç x artı on artı beş artı x artı yedi eşittir kırk altı. üç x x dört x. on artı beş on beş yedi daha yirmi iki, karşı tarafa atıp kırk altıdan çıkarttığımda karşılığı yirmi dört. X'in karşılığı da buradan ne gelecektir? altı gelecektir diyoruz. Diyor ki bu sınıfta sadece bir oyun oynayan. Bakın sadece basketbol ve sadece voleybol oynayanlar. Yani üç x artı on ile x'in toplamı. Peki üç x artı on x altı iken x gördüğüm yere altı yazarsam üç kere altı on sekiz, on da buradan gelecek yirmi sekiz. X yerine altı yazdım. Buranın karşılığı altı. Dolayısıyla yirmi sekiz artı altıdan Sadece bir oyun oynayanların karşılığı ne geldi? otuz dört. Hocam bu soruyu biz şöyle çözemez miydik? Çözerdik kardeşim. Ben senin beynini okuyorum şu an. Hocam zaten iki kişi, iki oyunda oynayan beş kişi vardı. E yedi kişi de hiç oynamıyor hocam. on iki. kırk altı on iki çıkarttığımız zaten şuradaki bölgeleri, yani sadece bir oyun oynayanları buluyoruz. otuz dört. Çok haklısın. Ama bizim şu an burada oluşturmaya çalıştığımız şey ana konsept. Her zaman böyle senin yaptığın gibi, daha doğrusu benim en son anlattığım gibi mevzu ilerlemeyecek. Onun aslında altyapısını oluşturuyoruz, bilgin ola. Diyor ki örneğimiz elli üç kişilik bir sınıfta İngilizce ve Almanca bilenlerin sayısı bu iki dilden hiçbirini bilmeyenlerin sayısının yarısına eşittir. İngilizce ve Almanca. Bak bu ve önemli bir bağlaç. İngilizce ve Almanca ne demek biliyor musun? İkisini de bilenler, yani kesişim kümesi bilmeyenlerin yarısına eşitmiş. O zaman ilk kısımdan bir yürüyeyim ben biraz. İngilizce var, Almanca var. Kesişim x ise bilmeyenler iki x olacak dışarıdakiler. Öyle diyor. İngilizce ve Almanca bilenlerin sayısı bu iki dilden hiçbirini bilmeyenler, yani dışarıda kalanların yarısı kadarmış. Ben de kesişimi x dedim, dışarısı iki x oldu. Bu sınıfta İngilizce veya Almanca bilenler, İngilizce veya Almanca, İngilizce veya bağlacı da önemli. İngilizce veya Almanca ne demek biliyor musun? Buranın, buranın ve buranın güzel kardeşim toplamı demek. Oo hocam bunu yazdık ya, durumu epeyce kurtardık. Çünkü bu taradığım bölge kırk beş artı hiç bilmeyenler olan iki x'i eklersem zaten ben bu sınıfın mevcuduna ulaşmış olacağım. kırk beşi atarsam karşıya iki x'in karşılığı sekiz, x'in karşılığı dört olacaktır. Bakalım ne soruyor? Bu dillerden sadece birini bilenlerin sayısı. Arkadaşım şimdi biz x'i dört bulduk ya, burası dört. E o üç bölgenin toplamı ne kadardı? kırk beş. O zaman şurayla şuranın toplamına, yani mavi bölgelerin toplamına kırk beş eksi dörtten kırk bir kaldı. Dolayısıyla sadece bir dil bilenlerin sayısı o boy-, boy-, maviye boyadığım bölge, yani kırk bire karşılık gelecek. Evet, örneğimiz diyor ki kırk kişilik sınıfta A kitabını okuyanların sayısı B kitabını okuyanların sayısının iki katıdır. A kitabını okuyanların sayısı B kitabını okuyanların sayısının iki katıdır. Tamam, bu cepte. Sınıfta bu kitaplardan hiçbirini okumayan altı kişi var. Hmm, o zaman hiç beklemeyelim. A kitabı diyelim, B kitabı diyelim ve dışarıya altı kişiyi bırakalım. Her iki kitabı da okuyanlar beş kişi. Bu da tamam. Ha, şimdi burada bir duralım. A kitabını okuyanlar B kitabını okuyanların kaç katıydı? iki katı. Ben bu sadece B kitabını okuyanlara X dersem B kitabını okuyan insan sayısı şu an X artı beş gelecektir. A kitabını okuyanlar bunun iki katı olduğundan dolayı X artı beşin iki katından, yani iki x artı on olacaktır. Dikkat et. A kitabının yuvarlağının içerisinde toplam iki x artı on var. Şurası beş ise iki x artı ondan beşi çıkarttığımda bu kısma ne kadar kalacak? iki x artı beş. Bu kısım dediğim yer sadece A kitabını okuyanlar. Peki Bu arada bunların hepsini toplarsanız yani iki x artı beş artı beş artı x ve artı altı. Bunların hepsi sınıfın mevcudu olan kırka eşit olacak. iki x, x daha üç x, beş, beş, on, altı, on altı dolayısıyla karşı tarafa atıp kırktan çıkartırsam kırk eksi on altıdan yirmi dört geldi. üç x'in karşılığı yirmi dört ise x'in karşılığı buradan ne gelecektir? sekiz. Kaç kişi A kitabını okumuştur diyor. A kitabını okuyan insan sayısı hatırlarsanız iki x artı ondu. Hocam iki x artı beşe bakmayacak mıyız? Deseydi ki sadece A kitabı okuyanlar, işte o zaman iki x artı beşe bakardık. Ama diyor ki A kitabını okumuştur. O zaman x yerine sekiz yazdığımda iki çarpı sekiz artı ondan karşılığı ne gelecek? yirmi altı gelecektir diyoruz. Biz de sorumuzu çözmüş oluyoruz. Örneğimiz diyor ki otuz kişilik bir sınıfımız var diyor. Türkçe ve matematik dersinden başarılı olanların sayısı sekiz. Türkçe veya matematik dersinden başarılı olanların sayısı yirmi dört. Sınıfta matematik dersinden başarılı olanların sayısı... He, tamam. Ben şimdi okurken bir taraftan da zihnimde oluşturduğum Venn şemasında galiba mevzu tamamlanmış oluyor. Diyor ki Türkçe ve matematik dersinden V bağlacı ne demekti güzel kardeşim? Kesişim. O zaman burası sekiz. Şu cümleye dönüyorum. Sınıfta matematik dersinden başarılı olanlar on iki ise buraya dört kaldı. Peki bir şey daha demişti. Türkçe veya matematik dersinden başarılı olanlar. Veya deyince birleştiriyorduk. Şu bölge dört, bu bölge sekiz. Acaba bu bölge ne kadar diye sorsan işte o yirmi dörtten buradaki on ikiyi çıkarttığında buranın karşılığı ne gelecektir? on iki. Türkçe dersinden başarısız olanların sayısını sormuş ama ondan öncesinde sınıfın toplam mevcuduna bir bakalım. Biz on iki, sekiz ve dört topladığımızda yirmi dört. Ama sınıf otuz kişi. Ne demek bu? Demek ki otuz eksi yirmi dörtten geriye kalan altı kişi Türkçe ve matematikten başarısız olanlar. Fakat şimdi sorumuz diyor ki bize Türkçe dersinden başarısız olanlar. Bak bu yuvarlağın içerisindekiler Türkçe dersinden başarılı olanlar. Yuvarlağın dışında kalan dört ile altı ifadesinin toplamı olan on ise bundan başarısız olanlar olacak. Voleybol, futbol ve basketbol oynuyor. Oo, üç küme geldi. Hemen çizelim üç tane kümemizi. Futbol var, voleybol var, basketbol var. Şimdi ben şöyle bir taktik vereyim sana. Üç küme olduğunda mümkün olduğunca üçünün de kesiştiği yerden başlamak lazım. Diyor ki üç oyunda oynayan beş kişi var. Bu beş kişi burada. Futbol ve voleybol oynayanlar kesişim kümesi. Futbolla voleybolun kesişim kümesi burası. Orası kaç kişiymiş? sekiz. O zaman buraya üç kaldı. Voleybol ile basketbol oynayan, voleybol ile basketbol oynayan, orası da burası. dokuz kişiymiş, o zaman buraya dört kaldı.
Futbol ve basketbol oynayan. Futbol ve basketbol, futbolla basketbolun kesişim kümesi. Burası altı kişiymiş. O zaman buraya bir kaldı. Bu kafilede futbol oynayan otuz üç kişi var. Futbol yuvarlağının içerisi otuz üç olmalı. Şu an futbol yuvarlağının içerisinde üç, beş, biri görüyorum. Bunları toplarsam dokuz. otuz üçten dokuz çıkarttığımda karşılığı ne kadar olacak? yirmi dört. Sonra diyor ki voleybol oynayanlar, o zaman voleybol yuvarlağının içerisinde yirmi beş olacak. Şu an voleybol içerisinde dört, beş, üçü görüyorum. dört, beş, üç topladığımda on iki. yirmi beşten çıkarttığımda buranın karşılığı on üç geldi. Basketbol oynayanlar on sekiz kişiymiş. Şu an basketbol yuvarlağının içerisinde dört, beş, bir var. Topladığımda on. on sekiz olabilmesi için burası sekiz. Diyor ki kafilede kaç sporcu vardır diye sormuş. Arkadaş bunların hepsini toplayacağım. Topluyorum yirmi dört, yirmi yedi, kırk, kırk dört, kırk dokuz, elli, sekiz de buradan geldi. elli sekiz olacaktır diyoruz sorunun karşılığı. Almanca, İngilizce veya Fransızca dillerinden en az birini bilenlerden oluşan bir grubumuz var. Almanca bilenlerin hepsi Fransızca, Fransızca bilenlerin hepsi İngilizce bilmektedir. Şimdi bak bu cümle biraz tehlikeli. İlk sorulardan bir tanesi. Yeni bir şey öğreneceksin. Almanca bilenlerin hepsi Fransızca biliyor demek. Almanca kümesi Fransızca kümesinin alt kümesi demek. Bak Almanca bilenler buradakiler Fransızca da biliyor çünkü Fransızcanın içerisinde. Fransızca bilenlerin hepsi de İngilizce bildiğine göre dolayısıyla bu durumda İngilizce kümesi daha büyük olacak. Hatta benden sana bir taktik. Bu alt kümelerle alakalı konuşurken mesela diyor ya Almanca bilenlerin hepsi Fransızca. İlk konuşulan küme ikinci konuşulan kümenin kesinlikle alt kümesi oluyor. Bak Almanca bilenler Fransızca dediğinden dolayı Almanca Fransızcanın alt kümesi. Fransızca bilenlerin hepsi de İngilizce biliyordur dediği için Fransızca da İngilizcenin alt kümesi oldu. Bu grupta Fransızca bilenler on. Şimdi şurasını bir temizleyelim, kafamızı karıştırmasın orası. Almanca bilmeyenler altı. He. Almanca bilenlerle sadece İngilizce bilenlerin toplamı sekiz. Evet benim kafa gitti şu an. İşte kafanız gittiği anda lütfen bunlara harf verin. Hocam dışarıya verecek miyiz? Dışarıya vermeyeceksin. Bak en az birini biliyor diyor. Dolayısıyla dışarıda hiç bilmeyen yok. Başlıyorum tekrardan okumaya. Fransızca bilenler. Fransızca kümesinin içerisine baktığımda x artı y'nin karşılığı on. Almanca bilmeyenler. Almanca kümesinin dışına baktığımda, şimdi Almanca'nın içinde x var. Dışında kimler var? Y artı z. Buranın karşılığı da altı. Almanca bilenlerle, Almanca bilenler x. Sadece İngilizce bilenler, sadece İngilizce bilenler z. Bunun toplamı da ne kadar oldu? sekiz. Peki benden ne istiyor? Grupta kaç kişi var? Bunları taraf tarafı toplarsam arkadaş. X, X, iki X, Y, Y, iki Y, Z, Z, iki Z ve burayı topladığımda yirmi dört yapacak. Her tarafı ikiye böldüğümde x artı y artı z'nin karşılığı bu durumda on iki gelecektir. E, o zaten grubun tamamı bak. Bütün hepsini topladığında x artı y artı z yapıyor. Demek ki grupta on iki kişi varmış.
Örneğimizde diyor ki bir grupta A veya B gazetelerinden sadece birini okuyan on beş, en az birini okuyan yirmi, en çok birini okuyan on sekiz kişi vardır. Bu grupta kişi sayısı kaçtır? Şimdi yine A gazetesi, B gazetesi diyelim. Yalnız bu sadece birler, en az birler kafamı karıştırdı. Ben buraya A, B, C diyeyim. Ama merakım şu, dışarıda insan var mı? A veya B gazeteden sadece birini okuyanlar falan demiş. En az birini okuyan diye bir ifade olmadığı için buraya da D mi koydum. Şimdi sadece birini okuyanlar. Sadece birini okuyanlar gördüğün gibi A sadece A gazetesini, C ise sadece B gazetesini okuyanlar olduğu için A artı C ifadesinin karşılığı on beş. En az birini okuyanlar. En az bir. Bir ve daha fazlası demek. Dolayısıyla bir okuyanlar A artı C, iki okuyanlar B. Dolayısıyla buranın karşılığı yirmi. Bu arada A artı C'nin on beş olduğunu bilen ben, B'nin de bu durumda karşılığını beş bulmuş oldum. En çok birini okuyanlar. En çok bir. En çok bir. Bir de okuyabilir, hiç okumayabilir. Bir tane okuyanlar A artı C, hiç okumayanlar D. Bunların toplamları on sekiz. Bu arada A artı C'nin yine biz on beş olduğunu bildiğimiz için D'nin karşılığı buradan ne gelecektir? üç. Gruptaki kişi sayısını sormuş. Arkadaşlar gruptaki kişi sayısı A artı C artı B artı D'dir. A artı C'nin on beş olduğunu cümle alem gördü artık. B'nin karşılığı beş, D'nin karşılığı da zaten üç. Bunları toplarsan on beş, beş daha yirmi, üç daha yirmi üç getirecek. Dolayısıyla gruptaki kişi sayısını bulmuş olacağız. yirmi yedi kişilik bir sınıftaki öğrencilerin her biri İngilizce veya Almanca dillerinden en az birini bilmektedir. Ha, bak en az dedi, dışarıda insan yok. Sadece İngilizce bilenlerin sayısı sadece Almanca bilenlerin dört katı olduğuna göre bu sınıfta İngilizce bilen en az kaç kişi olabilir demiş. Hemen biz iki tane yuvarlağımızı çizelim. Almanca diyelim, İngilizce diyelim ve en başa dönelim. yirmi yedi kişilik bir sınıfta öğrencilerin her biri İngilizce veya Almanca dillerinden en az birini bilmektedir. Tamam, dışarıda insan yok. Sadece İngilizce bilenlerin sayısı sadece Almanca bilenlerin sayısının dört katıymış. Bak bu x sadece Almanca bilenler. Bu dört x sadece İngilizce bilenler. Ha, bu durumda ortadaki kısma ne kaldığı sorusuna karşılık toplam kaç kişi vardı? yirmi yedi. X burası, dört x de burası. Toplam ne kadar yaptı? beş x. Sen tutup bunu yirmi yediden çıkartırsan kesişim kısmı yirmi yedi eksi beş x olur. Peki diyor ki bu sınıfta İngilizce bilen en az kaç kişi olabilir? Hmm. En azı sormuş. O zaman x'e bir diyelim. Çünkü x'e bir dersem sanki mevzu azalır gibi geldi bana. X'e bir dediğimde ortadaki bölgenin karşılığı yirmi iki. E, buradaki dört x'in karşılığı dört, dolayısıyla yirmi altı. Ama bu tarz sorular biraz riskli olduğu için ikiyi de denemek istiyorum. beş çarpı iki on, yirmi yedi on çıktı. Ortadaki bölge on yedi. Burası da dört çarpı ikiden sekiz. Oo, azaldı. O zaman x'i çok verirsem bu iş kurtulacakmış. Bence x'e verebileceğim en büyük değer beş. Çünkü altı verirsen negatif olur. Bir kümenin eleman sayısı negatif olma şansı söz konusu değildir. Bu durumda beş verdim. yirmi beş oldu beş çarpı beşten. yirmi yediden beş çıktı. Ortadaki yani kesişim bölgesi iki. Burada dört x gördüğüm yerdeki x'e beş yazarsam orası da yirmi. Bu durumda alabileceği en küçük değer yirmi iki olacaktır. İyi sorulardan bir tanesiydi bu. Bir sınıfta Almanca bilenlerin sayısı yalnız İngilizce bilenlerin sayısının altı katı, iki dil bilenlerin de iki katıymış. Hemen çizelim yuvarlağımızı. Hangi dillerimiz var? Almanca ve İngilizce. Diyor ki yalnız İngilizce, Almanca bilenlerin sayısı yalnız İngilizce bilenlerin sayısının altı katı, iki dil bilenlerin iki katıdır. Ya hocam kurgulayamadım bunu ya. O zaman şöyle yapalım. Almanca bilenler, yalnız İngilizce bilenler ve iki dil bilenler. Yabancı şey ya, <laughs> yabancı diyorum. Yalnız İngilizce bilenlerin altı katı olacak. O zaman x diyelim. Almanca altı x olsun. İki dil bilenlerin iki katı olacağına göre demek ki burası üç x olacak. İki dil bilenler burada. Almanca bilenler yuvarlağın içerisine altı x'e tamamlayabilmek için burası üç x. Yalnızca İngilizce bilenler de x. Tamam, güzel yerleştirdik. Diyor ki bu sınıfta yalnız Almanca bilenlerin sayısı, yalnız Almanca bilenler üç x. Yalnız İngilizce bilenlerin sayısının kaç katıdır? Yalnız İngilizce bilenler x'ti. Bir sayı diğerinin kaç katı olduğunu bulmak için sayı problemlerinden beri söylediğimiz bir şey var. Bunu buna bölmek lazım. Dolayısıyla buradan üç gelecek. Doğru cevap ne gelecektir? B seçeneği. Örneğimizde Almanca bilenlerin sayısının Fransızca bilenlerin sayısının üç katı olan yirmi dokuz kişilik bir sınıfta her öğrenci en az bir dil konuşabilmektedir. Yani dışarıda diyor eleman yok. Sınıfta iki dil konuşabilen yedi öğrenci olduğuna göre Almanca bilmeyen kaç öğrenci vardır? Şimdi arkadaşlar hemen yuvarlağımı çiziyorum. Hangi dillerimiz var? Fransızca var, bir de Almanca var. İki dili konuşabilen yedi kişi var. Hemen ilk cümleye dönüyorum. Almanca bilenlerin sayısı Fransızca bilenlerin sayısı üç katıydı. Şimdi o zaman Fransızca'da sadece Fransızca bilenlere x dersem bu durumda Fransızca bilenler x artı yedi olur. Almanca bilenler bunun üç katı olduğundan dolayı x artı yediyi üç ile çarparsam üç x artı yirmi bir olacak. Dolayısıyla Almanca bilen üç x artı yirmi bir kişi ama şu kısma üç x artı on dört yazacağım. Çünkü bu üç x artı yirmi bir Almanca yuvarlağın tamamını oluşturmak zorunda. yediye atarsan sadece Almanca bilenler üç x artı on dört olacak. X'in, yedinin ve üç x artı on dördün toplamı da sınıf mevcudu olan yirmi dokuza eşit olmalı. X artı yedi artı üç x artı on dört eşittir yirmi dokuz. Şimdi x üç x dört x yaptı. yedi, on dört, yirmi bir karşı tarafa atarsak kardeşim sekiz oldu. X'in karşılığı buradan ne geldi? iki. Almanca bilmeyen kaç öğrenci vardır? Almanca bilmeyen. Almanca bilmeyen Almanca'nın dışında kalmalı. O zaman X kişiden bahsediyor. Dolayısıyla karşılığı ikidir. Doğru cevap A seçeneği. Sorumuzda bir kursta A, B ve C denemelerinden en az birini çözenlerden oluşan yüz doksan iki öğrenci varmış.
Bu kursta A denemesini çözen öğrenciler B denemesini de çözmüşlerdir. He, bu şey gibi düşünelim. Bundan önce hani İngilizce bilenler Fransızca da bilmektedir. Alt küme durumu var ya. Bu galiba öyle. Bak A denemesini çözen öğrenciler B denemesini çözmüştür. Hemen çiziyorum. A denemesi, B denemesi. Her üç denemeyi de çözen öğrenci yoktur. Hmm, kesişim olmayacak. O zaman C'yi şöyle çizeceğiz. Çünkü A ile de kesiştirirsem üç denemeyi de çözen öğrenci olmak zorunda. Sadece B denemesini çözen öğrenci sayısı, tamam. B ve C denemelerini çözen öğrenci sayısının yarısına. B ve C, orası şurası oluyor galiba. Evet. Yarısına eşit olacak. Kim? Sadece B denemesini çözenler. Peki şöyle diyelim o zaman. Şimdi ben herkes bir görsün diye sadece B denemesini çözenler burası. Bu bölge demin taradığım mavi bölgeyle alakalı şöyle bir cümle kullanıyor. Sadece B denemesini çözenler öğrenci sayısı. Sadece B denemesini çözen öğrenci sayısı. Mavi bölge değil, pembe bölge. O B ve C denemelerini çözen şu mavi bölgenin yarısı kadar. Heh, pembe deneme. Pembe deneme diyorum. Pembe bölge X. Burası o zaman iki X. Diyor ki B denemesini çözenlerin sayısının da yüzde yirmisine eşitmiş. He, bu X yüzde yirmi ne kadardı ya? beşte bir mi yapıyordu? beşte bir o zaman beş X olacak. Ne? B denemesini çözenler. Ha, o zaman iki X, üç X, buraya ortaya iki X kaldı. Güzel. Sadece C denemesini çözen yetmiş iki kişi var. O da burası. Tamam, bunların hepsini topladığımda güzel kardeşim şöyle olmuş oluyor bu durumda. yetmiş iki artı beş X yüz doksan ikiye eşit. Attım ben bu yetmiş ikiyi, beş x eşittir yüz yirmi. X'in karşılığı da buradan yirmi dört geldi. A denemesini çözen öğrenci sayısını sormuş. A denemesini çözen öğrenci iki x'ti. iki çarpı yirmi dörtten kırk sekiz. Çok şık sorulardan bir tanesi olmuş. Tabii sorumuz nereden güzel kardeşim? Süper Öğreten Matematik T Y T Soru Bankası'ndan geliyor. Haberiniz ola. Evet, diyor ki sorumuz yine Süper Öğreten setten bir tane sorumuz. Bir sınıftaki hafta sonu takviye kurslarına giden öğrenci sayıları aşağıdaki şemada verilmiş. M matematik kursuna gidiyormuş, T Türkçe kursuna gidiyormuş, F fizik kursuna gidiyormuş filan. Diyor ki matematik kursuna giden herkes Türkçe kursuna gitmektedir. Hayır, tam tersi. Türkçe kümesi matematik kümesinin alt kümesi olduğundan dolayı Türkçe kursuna giden herkes matematik kursuna gidiyor. Dolayısıyla bu yanlış. Sadece bir kursa gidenler on bir. Bakayım. Mesela şu sekiz sadece matematiğe gidiyor. Şu üç sadece fiziğe gidiyor. beş hem Türkçe hem matematiğe gidiyor. iki Türkçe'ye de gidiyor, matematiğe de gidiyor, fiziğe de gidiyor. dört kişi fizikle matematiğin kesişimi, dikkat et orası. Dolayısıyla sadece bir kursa gidenler bu sekiz ile üçün toplamından on bir, bu doğru. Sadece fizik ve matematik kursuna gidenler dört kişidir. Sadece fizik ve matematik kursuna. Matematik ve fizik, matematik ve fizik. E demin o dört dediğimiz yer işte o. Dolayısıyla doğru bu ifade. O halde iki, üç doğru cevap E seçeneğidir.
Diyor ki sorumuz yine süper öğretenden geliyor. Matematik, fizik ve kimya derslerinin en az birinden başarılı olan altmış sekiz öğrencinin bulunduğu bir grupla ilgili aşağıdakiler biliniyor. En az birinden başarılı olmak demek dışarıda insanın olmaması demektir. Ders içerisinde zaten bunu konuştuk. Diyor ki fizik dersinden başarılı olanların hepsi kimya dersinden başarısız olmuştur. Oba. Demek ki fizik kümesi böyle, kimya kümesi böyle olacak. Çünkü fizikten başarılı olanlar kimyadan başarısız olmuşsa fizik ve kimya ayrı kümeler oldu. Yalnız kimya dersinden başarılı olanların sayısı yalnız matematikten, bir de matematik vardı. Matematiği de böyle çizelim. Belki onların kesişimleri vardır. Olmadı sileriz. Yalnız kimya dersinden başarılı olanlar yalnız matematik dersinden başarılı olan sayısının yarısına eşitmiş. Kimyadan, yalnızca kimyadan başarılı olanlar şu bölge. Yalnızca matematikten başarılı olanlar bu bölge. Burasının yarısı kadarsa burası iki x oldu. Yalnız fizik dersinden başarılı olanların sayısının iki katına eşitmiş. He, orada bir duralım şimdi o zaman. Yalnız kimya dersinden başarılı olanların sayısı bu, hemen renklendirelim. Şu pembe bölgenin yalnız matematiktenin yarısı kadar ama yalnız fizikten olanların da iki katına eşitmiş. O zaman şöyle yapıyoruz güzel kardeşim. Şunları temizliyoruz. X, iki x demiştik ya. Şöyle yapalım. iki x, burası dört x, burası da x olmuş olacak. Tekrardan bu cümleleri bir okuyalım. Yalnız kimya dersinden başarılı olanlar. Kim onlar? iki x. Yalnız matematik dersinden başarılı olanlar. Kim onlar? dört x. Yarısı. Evet. Yalnız fizik dersinden başarılı. Kim onlar? X. Onun iki katı eşitmiş. Okey. Birden çok dersten başarılı olanlar. Birden çok. Yani bir veya daha fazlası. Ha, şuraları söylüyor. Bak mesela bu birden fazla. Hem fizikten hem matematikten. Bir de şurası. Bu bölgelerin toplamı da on ikiymiş. E güzel kardeşim bu durumda dört x sadece matematikten, iki x sadece kimyadan, x sadece fizikten artı on iki kişi iki dersten başı olan. Bunları topladığımda altmış sekiz yapmış olması lazım. Topladım dört, altı, yedi x yaptı. on iki attım karşıya elli altı. X'in karşılığı buradan ne geldi? sekiz. Bu sınıfta fizik dersinden başarılı olan en çok kaç öğrenci vardı diye sormuş. Hmm. Şimdi bak fizikten başarılı olanlar, sadece fizikten başarılı olanlar sekiz. Diyor ki en çok kaç öğrenci var? Hani şu ikisinin toplamı on iki idi ya. on ikinin hepsini buraya versem kim rahatsız olur ki? Sorunun herhangi bir tarafı da zaten problem çıkartmaz. Dolayısıyla en çok yirmi kişi olacaktır. Küme problemlerinin sonuna geldik arkadaşlar. Benim şahsi kanaatim şudur ki bu sene sınavda küme problemleriyle alakalı bir soruyla karşı karşıya kalabilme ihtimali yüksek. Çünkü T Y T biliyorsun biraz yorum ağırlıklı. Ha, mesela A Y T'de karşılığı söz konusu olursa kesinlikle kesişim ve kartezyene dikkat etmeni öneriyorum. Onun için artık öğretici test, geliştiren test ve empatik testleri çözme zamanın geldi. Küme konusu önemli konulardan bir tanesi. Banka sorusu bulunur. Hadi bakalım. Başarılar.